I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerikle birlikteyiz. Muhteşem bir ürünle ne karşınızda değiliz bugün. Bugün çok sık sorulan bir soru vardı. Sürekli geliyordu. İşte bu böyle mi, şu şöyle mi, abi böyle mi, abi şöyle mi diye. Bugün onu açıklamaya karar verdik. Böyle buzluktan çıkarmış iki tane Chivas otuz beş var karşımızda. Bugünkü konumuz bilyeli, bilyesiz ürünler konusu. Daha doğrusu N R F'li mi, N R F'siz mi konusu. Çok sık geliyordu. İşte viski aldık bilyesiz. Niye böyle? İşte daha öncekiler bilyeliydi. Bu sefer bilyesiz çıktı. Bu sahte mi? Kaçak mı? Niye böyle? Tadı bir acayip. İşte bir yudum aldık, içemedik. Şöyle oldu, böyle oldu gibi sorularla çok karşılaşıyorduk. Bu her üründe var ama kolay ulaşılabilir olduğu için Chivas'ları tercih ettik bugün. Daha doğrusu öyle denk geldi. Ee, zaten istediğimiz ürüne kolayca ulaşabiliyoruz piyasada olduğumuz için. Bugün dediğim gibi bilyeli bilyesiz ürünleri mukayese edeceğiz. Yani mukayese edilecek de bir şey yok aslında. Çünkü ikisi de aynı ürün, birebir aynı fabrikadan çıkmış aynı ürünler. Sadece ithal edildikleri yerler farklı. Önce hemen aklımdakileri hızlı hızlı söyleyeyim. Bilyeli ve bilyesiz ürünler dediğim gibi hepsi aynı yerde üretiliyor. Aynı fabrikada üretiliyor. Sadece Türkiye özel mi bilmiyorum. Başka ülkelere de olabilir ama Türkiye özel bilye koyulan ürünler Türkiye'ye gönderiliyor. Yani N R F dediğimiz veya kendi aramızda halk dilinde bilye, misket diye geçen ürünler Türkiye'ye gönderilen ürünler. Hepiniz, yani hepiniz olmasa bile çoğunuz denk gelmiştir. Free Shop'tan ürün aldığınızda yüzde doksan dokuzu bilyesiz oluyor. Aynı zamanda iç pazarda da çok fazla ürün var bilyesi olan. Atıyorum J B'ler, Red Label'lar. İşte yani bugün gidip iki bin liraya, üç bin liraya viski aldığınızda bile Blue Label'lar, Chivas yirmi beş yıllıklar falan ya mantar kapak oluyor ya da bilyesiz oluyor. Çoğunluğu bilyesiz ürünlerden oluşuyor. Ya da e, şu an mesela gözüme çarptığı için söylüyorum. Johnnie Walker'ın e, White Label serisi var. White Label'da herhalde, tam hatırlamıyorum. Game of Thrones serisi. O da bilyesiz bir ürün. Ya da işte iki yüzüncü yıla özel çıkarttıkları bir ürün var. O da bilyesiz. Ama bizde maalesef şöyle bir algı var. Bilyesizse bu üründe sıkıntı var. Bu ürün işte herhangi yakıştırmalar var. Sahte mi, kaçak mı, ıvır zıvır. Bugün sizlere bunu aktarmak istedim. Dediğim gibi iki tane ürün de karşımızda.
Bir kısa kaçaktan da bahsedeyim. Yani doldurma, yapma, kaçak. Kaçak ürünlerde aslında bir sıkıntı olmuyor. Yani bildiğimiz free shop'tan alınan ürünlerin burada satılan ürünler oluyor. Ama tabii vergi yönünden kaçırılmış oluyor ve güvenilirlik konusunda biraz sıkıntılar olmuş olabiliyor. Bir de sahte ürünler var. Sahte ürünlerle ilgili de bir video çekecektim ama yani işin açıkçası görevliler görevini çok iyi yapıyor. Bulmakta bayağı zorlandım yani. Özellikle aramama rağmen internetten, Instagram sayfalarından, Google'dan falan ben bulamadım. Yani eğer denk gelirse biri aldığında anlar ise e, bana bir şekilde ulaştırabilirse ya da ben bir şekilde bir iletişim bilgilerini yazarsa ben de ondan gidip temin alabilirim ya da gönderebilir, bir şekilde ulaştırırız birbirimize. Dediğim gibi yani sahte ürünlerle de ilgili bir video çekmek istiyorum. Nasıl anlaşılır, e, ne gibi farklılıklar var diye. Dilerseniz onunla ilgili de küçük bir size yardımcı olacak bir uygulamadan bahsedeyim. G I B Bu I S diye bir uygulama var. Şöyle göstereyim. Eğer gözüküyorsa, yani şöyle kendimi gösteriyorum yine. Böyle bir barkod okuma ekranı açılıyor. Şişenin üzerine gelip barkodun üzerine tuttuğunuzda size e, bir iki detayda o veriyor. Diyor ki şişenin üzerindeki e, bandrolde, yani şurada ufak bir kare kodunun yanında bir ufak kare daha var. Orada renk değişikliği görüyor musunuz diyor. Burada anlaşılıyor. Parada da böyle T L kısmında yanar dönerli bir şey oluyor ya. Bunda adı da öyle. Siyah, yeşil, kahverengi tonları falan oluyor. Evet diyorum. Ve bu ürünü kimin ithal ettiğini şöyle gösteriyor. Hangi firmanın. Bu ürünlerin de biri bilyeli, biri bilyesiz. Herhangi bir dediğim gibi sorun teşkil etmiyor. İkisi de aynı şekillerde ürün. Sadece ithalatçıları farklı ve ithal edildiği yerler farklı. Yani başka da nasıl bir bilgi verebilirim? Dediğim gibi bunu da okutalım. Bunda da deneyebilirsiniz. Ama tabii bunlar yüzde yüz çözümler değil. Çünkü e, meşhur bir laf var ya, yine soruyor renk değişikliği görüyor musunuz diye. Bilmiyorum, ekranda gözüküyordur inşallah. Evet dediğimizde de aynen. Yine burada da onay kodu ve ithalatçı firmanın adı yazıyor. dört Ağustos iki bin yirmi birde aktivasyon tarihi almış. Zaten bu bandrol orijinal ise, yani okuttuğumuzda dediğim gibi G I B bu I S diye bir uygulaması var. Çok sağlıklı çalışmıyor ama yani en azından bir fikir edinmenizi sağlıyor. Çünkü bazen geç işleniyor bandroller ve şüpheli ürün çıkabiliyor. Halbuki onda da bir sorun yok ama sadece sistemlerine geç düştüğü için sıkıntılar yaşanabiliyor. Ama genelde kusursuz çalışıyor yani. Kusursuza yakın çalışıyor.
Dediğim gibi bu, bu da yani gönlünüzü rahatlatabilir. Çünkü zaten eğer devlet tarafından bu bandrol verilmiş ise bu ürüne, bunun numuneleri alınıyor, kontrolleri yapılıyor. Kontrolden sonra gittiği depoda tekrardan kontrolleri yapıyor. Yani bir sıkıntı olma ihtimali çok zayıf. Dediğim gibi yani bilyeli veya bilyesiz hiçbir fark yok. Bazen bir seri bilyeli geliyor, bazen bir seri bilyesiz geliyor. Çok sık dediğim gibi denk geliyor. Mesela biri alıyor, bilyeli içiyor, yetmiyor. Bir tane daha alıyor. O bilyesiz çıkınca ister istemez şüpheleniyor. Bu da gayet normal içen biri için. Ama dediğim gibi herhangi bir sıkıntı olmadan gönül rahatlığıyla bilyesiz ürünleri içebilirsiniz. Tabii ki orijinal olmak kaydıyla. Bu demek değil ki bilyesiz ürünlerin hepsi orijinal ya da bilyeli ürünlerin hepsi orijinal. Dediğim gibi işin içinde değilseniz anlamanız çok zor. Yani ben bir bakışta bazen şu e, kapşon denilen giydirmeden, kapağın üzerindeki giydirmeden anlaşılıyor. Çünkü renk farkları oluyor. E, şurada mesela tırtıklı oluyor bunlar genelde. İkisinde de gördüğünüz gibi böyle tırtıklar var. Onlar da olmuyor. Daha böyle düz yapılıyor. Yapma olduğu belli oluyor yani. Ama dediğim gibi siz e, çok dikkat etmezseniz ya da iki tane yan yana örnek olmazsa çok kolay anlaşılabilir şeyler değil. Ben dediğim gibi on on bir yıldır bu piyasanın içinde olduğumuz için sürekli gördüğümüz ürünler olduğu için daha rahatlıkla anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi yani bir de şu da işte bu sahte bilyesiz, işte tadı çok bozuk, ben yıllardır bunu içiyorum falan, yani bütün analizlere de gönderildiğinde hiçbir sonuç çıkmıyor. Çünkü tamamen psikolojik. Çünkü e, bunu açıldığında bilyeyi görmeyince ister istemez aa bu sahte, aa bu kaçak, aa bunun tadı bozuk, aa bunun dolumu bozuk. Benim mesela ilk dediğim şey, diyorum ki adam şişeyi yapmış. Hadi şişeyi toplamış. Bandrolü orijinal bulmuş, etiketi bulmuş, yapıştırmış. Yani sadece o bilyeyi mi yapamayacak? Zaten masrafın çoğunu yapmış. İçini doldurmuş, şişeyi bulmuş, bandrolünü yapmış, giydirmesini yapmış. E gider bir tane de bilye koyar ki yakalanan çoğu sahte ürünler de zaten birebir olması için bilyeli yapılan ürünler. Yani yine dediğim gibi bu demek değil ki bilyesiz alın ya da bilyeli alın demek değil. Dediğim gibi ikisi de orijinal ürün. İkisinde de herhangi bir sıkıntı yok. Farklı ülkeden ithal edildiği için bu sıkıntılar oluyor. Mesela bunu şöyle örneklendirebiliriz. Bugün gittiniz bir Volkswagen bayisine, bir tane Golf aldınız. Sıfır atıyorum. İstanbul'daki Türkiye bayisinden bir tane Golf aldınız. İşte çeşitli donanımları oluyor. Mesela işte led farı oluyor, ne bileyim gündüz farı oluyor, sunroof'u oluyor, tamponu biraz değişik oluyor, jantı oluyor, olmuyor vesaire. Aldığınız pakete göre değişiklikler oluyor. Ama yurt dışından bir video izliyorsunuz ya da yurt dışına çıktığınızda Yine sallıyorum, Fransa'ya gittiniz ya da Almanya'ya gittiniz. Bir Golf görüyorsunuz. Ya diyorsunuz ne kadar değişik bir Golf. İşte tamponunda sinyal var. Tamponun yanında böyle bir ayrı kedi gözü var falan filan. İşte Amerikan arabalarında bu çok oluyor. Adam mesela oraya özel üretmiş oluyor. Biz gidip o Golf'ü oradan buraya getirdiğimizde burada bir farklılık oluyor. Ama baktığınızda ikisi de Golf. İkisi de aynı fabrikada üretilmiş. Birini Türkiye'ye göndermişler. Türkiye'ye özel yapılmış veya yapılmamış. Türkiye'ye özel yapılan ürünler de var. Konudan konuya atlıyorum ama mesela Red Bull'un şehir efsanesi mi değil mi tam bilmiyorum ama şeker oranı düşürülerek Türkiye'ye gönderildiği söyleniyor. Diğer yurt dışındaki ürünlere göre Türkiye'ye gelenlerin şekeri düşük olduğu söyleniyor. Dediğim gibi tam net bir bilgim yok bununla ilgili. Şehir efsanesi de olabilir. Ama mesela yine bir örnek daha vardı aklımda az önce onu söylerken. He, şimdi geldi aklıma. Bu prolar mesela içiyoruzdur hepimiz ya da işte çoğumuzun bildiği gibi. Bu prolarda da mesela belli oranlar var. O oranların da Türkiye'ye gönderilenlerin düşük olduğu, özendirmesin diye kokusunun, tadının bir şekilde düşürüldüğü, yani bir şekilde derken düşürülüp Türkiye'ye öyle gönderildiği söyleniyor. Mesela yurt dışından free shop'tan alıyorsunuz. Ya bunun aroması ne kadar yoğun diyorsunuz içtiğiniz zaman, işte limoncellolar vesaire falan. Türkiye'de yasal bandrolle aldığınızda tatsız ekşi geliyor ya da işte daha farklı tatlı geliyor. Bunun da sebebi dediğim gibi Türkiye özel ürünlerin gönderilmesi. Bu dünyada da böyle. Kimi dünya N R F'e tutulmuyor. Adam diyor ki gönder, yani sonuçta bu aynı fabrikada yapılmıyor mu? Aynı ürün değil mi? Aynı ürün. Problem olmuyor. Böyle buzluktan da çıkarttık. Yine dediğim gibi konudan konuya atlayıp bir şey vereyim. Bir anekdot aktarayım. Yüksek alkollü ürünler buzlukta donmuyor. Bazıları hafif böyle çok durduğunda veya hava aldığında hafif böyle nasıl diyeyim, meybuzlar vardı eskiden, böyle hafif buzlu gibi ama akıyordu falan, eridikçe akıyordu. Ee, bu tip ürünlerde de dediğim gibi bira falan değil, yüksek alkollü vodka, viski, tekila gibi ürünler yüksek alkollü ise buzluktan, şu an mesela ikisini de buzluktan çıkarttım. Görünüşleri de hoş olsun diye yavaş yavaş da açılıyor gerçi videonun sonuna kadar şöyle <laughs> açılır. Dediğim gibi herhangi bir deneme zaten yapma gereği duymuyorum. Çünkü zaten ikisi de aynı ürün. Biri, biri aynı e, ürün olduğu için hani bunda bunun tadını kıyaslamak gibi bir şey yapmaya gerek yok. Sadece ürünleri ayrı ayrı aldım. Hani bilginiz olsun. Dediğim gibi yani görünüşte hiçbir farkları yok. İkisi de aynı birebir ürün. Ama işte sahtesinden vesaire tabii sakınmak lazım, kaçınmak lazım. Dolumlar var piyasada, bir sürü bir sürü çeşit, envai çeşit. Hatta ve hatta bandrolü orijinal olup sahte ürün bile var. Dediğim gibi bu anlaşılması çok zor bir şey. Yani orada ne devreye giriyor? Güvendiğiniz yerlerden almanız gerekiyor. İşte tanıdığınız tekellerden, eski bayilerden. Yani Bir şekilde size güven vermiş, güven sağlamış, çevrede güven sağlamış bayilerden ya da marketlerden almanız gerekiyor. Yoksa yani şüphelendiğiniz, aksi bir durum olan yerlerden tercih etmemeniz lazım. Ben mesela hep güvendiğim yerlerden alışveriş yapıyorum bu konularda. Çünkü yani günümüz şartlarında iyi paralar ürünler. Yani şu ürün bile yüz altmış iki buçuk T L raf satış fiyatı var. Yani baktığımız zaman az bir para değil. Bir otuz beşlik Chivas için, yani otuz beşlik bir viski için iyi bir para günümüz şartlarında. Dediğim gibi yani para bağlıyorsak da ürün ve bağladığımız paranın karşılığını almamız lazım ki olumsuz bir sürü şey olabiliyor yani eğer içindeki ne olduğunu bilmediğimiz için sıkıntılı olabiliyor. Yani aklıma gelenler bir çırpıda bunlar oldu. Dediğim gibi yani unuttuğum bir şey olduğunu zannetmiyorum şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.